Souls rehberine hoş geldiniz. Değerli Souls severler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir önceki videoda aslında aldığımız ben Dark Build büyüsünü burada kullanıyor olacağım. Boss'ta. O yüzden bunu takıyorum. Dark Orb bir işe yaramaz buranın boss'unda. White Dragon Breath yine işe yarayabilir de ben onu da koyuyorum. Onun yerine yine Soul Spear koyuyorum. Boss'ta en işe yarayacak büyüler aslında Crystal Soul Spear'lar. Burada insan formunda olun. Çünkü aslında Sif'i summonluyor olacağız. Homing Soul Master uçtu. Heh, geri geldi. Şimdi şuradan aşağıdan devam ettiğinizde aslında Black Flame diye bir Pyromancy var. Ben onunla şu an uğraşmak istemiyorum. Boşuna Estus'ları harcamak istemiyorum. Çünkü biz Pyromancer değiliz. O da bir Dark Pyromancy. Yani fiziksel hasar vuran bir Pyromancy. Dark Souls 1'de bir direkt şey diye hasar yok aslında. Direkt Dark hasar diye bir hasar tipi yok. Mesela Dark Souls 2'de var, 3'te var. Şu yukarıdan oraya düşerseniz aslında bir tane White Titanite Slab alabiliyorsunuz. Canımızın 25 olması bu boss'ta çok işe yarıyor. Vitality'nin 25 olması. Kaçamadım. Heh, canım şöyle bayağı dolu olsun. Şöyle odağa bırakıp kaçmaya çalışın. Zaten Homing Crystal Soul Mass'in hasarı bu. Çok az. O kadar da az değil 435, yine de çok da değil yani. Aslında hedefiniz şey olsun. Hızlı hızlı büyü atıp da boss'u öldürmek.
Şöyle Silver Pendant'la aslında bunu kullana kullana şey yapabilirsiniz bu büyüleri. Bam. Kaçtı. Yuvarlanarak da falan üstüne koşarak boss'un kaçabilirsiniz. Ama bayağı zor oluyor. Şimdi Dark Bead. Bu benim asıl göstermek istediğim büyü. Hasarı az. 539. Bir DLC boss'u için ama bu. Normal hasarı bunun uçuyor. Şöyle yuvarlanarak kaçtım mesela. Silver Pendant'a değildim. Bayağı da kolay kaçtım. Şöyle kalkanla korundum mesela. Yine böyle bu şekilde de boss'tan aslında şey yapabilirsiniz. Kaçabilirsiniz. Öl. Heh, öldü. 10 humanity verir. Çok yüksek humanity verir. Şimdi aslında burada Dusk. Bu arkadaş şeyi Manus aslında şey. Aslında Manus'tan bu arkadaşı aslında bu Dusk anlatamadım. Dusk aslında bizim değil. Manus'u aslında biz öldürdük ama Artorias onu kurtardı zannediyor. Ama aslında bu Dusk'ı biz kurtardık. Bu arkadaş şey kurtarmadı. Artorias kurtarmadı. Ve bu arkadaş hep böyle sanıyor. Herkese de hep böyle anlatıyor. Beni Artorias kurtardı diyor. Kendisinin çünkü şu an bendi falan yerinde değil. Şurada level up bin. Artık attunement'a veriyoruz aslında. Şimdi bu boss'un ruhunu kesinlikle kullanmayın. Aşırı önemli bir soul'dur. Şu Soul of Manus, Father of the Abyss. Şuraya bir ilk başta ışınlanıyorum. Şimdi Manus Catalyst'i almak isterseniz. İki tane alabileceğiniz içerik var aslında. Şurada tam büyüler kalsın. Buradan ben hep nedense böyle düşüyorum. Oradan asansörden inmek bana uzun geliyor. Böyle alıştım. Aslında Dark Bead'le artık bossları rahatça öldürebiliyor olacağız. Bir büyücünün aslında gerçek tarafı bu. Dark Bead. Ve birazdan göstereceğim içerik. Şimdi One Shot Challenge'larda kullanılır. Buradan giderseniz Manus Catalyst'i alırsınız. Ben almayacağım da sadece bunu göstermek istiyorum.
Bir de biz şeyi öldürmüştük aslında. Gwyndolin'i öldürmüştük. Gwyndolin'in ruhuyla da bir tane asa alabiliyorsunuz. Her türlü asayı burada dönüştürebilirsiniz. Mesela Logan's Catalyst yerine buradan Sorcerer's Catalyst'leri falan da dönüştürebilirsiniz. Herhangi bir asaya. O invade yedik. Neyse. Şimdi. Invade yedik. Invade ederse etsin o. O buraya kadar zaten gelene kadar akşam olur. Şimdi Crystal Ember kendisine verin. Kendisi görecek sonunda ne olacağını. Şimdi burada Soul of Manus'la Manus Catalyst yapabilirsiniz. Bunu yapmayın. Başka bir biz asa alacağız. Bir de Gwyndolin'in ruhuyla Thin Dark Moon Catalyst yapabiliyorsunuz. Bu Thin Dark Moon Catalyst aslında şeydir. Güzel bir asadır. Fate Scaling'ine sahip. Buna ben bahsetmiştim de almamıştım bu asayı. Beni bulamadı Invader. Gel bakalım Invader. Seninle güzelce kapışacağım. Hı, gel. Invade etmek ne demekmiş gör. Beni invade edemezsin. Bu arada kendisini öyle de biliriz. Bu PvP yani. Yalnız altı Estus'ta şu an bir şey invade kesmeye çalışıyoruz. O da bir başka bir şey. Şuradan gelelim, I'm sorry koyalım. Neredesin Invaded? Gel. O geldi. PvP yapmayı biliyor musun acaba? Evet, bu biliyor. Bu bilenlerden. Gel bakalım sen. O laglı PvP bu. Bu arkadaşa yeneceğimizi çok fazla zannetmiyorum. Kendisi hile yapıyor çünkü. Evet, hile yapıyor. Bu bir şey aslında. Bu lag oluyor. Buna yenilmek çok normal. Şu an ben yapmıyorum bunu. Bu hile yok bende. Böyle yaparsa da kötü olur. Şimdi işimiz kolay aslında burada ölmek. Çok dert bir şey değil. Buradan koşarsınız, yine şey yaparsınız. Geri oraya ışınlanırsınız. Eğer bu Invaded aslında hile yapmasaydı daha kolay olurdu işimiz de. Bayağı hileci bir Invaded. Bir glitch aslında kendisinin yaptığı. PvP'de sıkça görülen bir şey. Bu tip Invaded'lar bayağı zor olabiliyor. Bu Dark Souls 2'de de çok var.
Ben hiç sevmem şeyde PvP'de lag'ı pek sevmiyorum. Hiç yapmadım da bu hileyi. Dark Souls 3'te zaten otomatik olarak yapıyorsunuz. Şimdi Chamber of the Princess'a ışınlanalım. Şimdi bundan da ben bahsetmemiştim. Burada da çok PvP olur aslında. 60 level falansanız. İşte büyücünün aslında gerçek kötü tarafı PvP'de de bu. Hiç iyi bir build değil. Şuradan bir soul'larımızı alalım. Aslında bize oyunun başlarında bir tane PvP Invader'ın kullandığı büyü. Dark Bead işte. Onu kullanmaya çalıştık bu arkadaşla. Biz ondan kolay kaçmıştık. Bu arkadaş da Dark Bead'den kolay kaçtı. Şimdi o dev damage'de ben asaları gösterdim. Manus Catalyst aslında şey. Onu da anlatamadım Invader geldiği için. Strength scaling'i bayağı var. Bayağı değil de yani yine var. Intelligence 99, Strength 99 yaparsanız, Dark Bead'i alırsanız çok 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 yüksek hasar vurur. En yüksek dark hasarın aslında şeyi, yani dark büyüler kullandığınızda en yüksek vurabileceğiniz hasarı o hasarla vurursunuz. Yani şu an mesela bizim strength'imiz az, yine de o hasarla çok fazla vurursunuz. Ama yine şu Thin Crystallization Catalyst'i olduğu gibi büyülerinizi yarıya düşürür. O hasarın da öyle bir kötü tarafı var. En iyisi bu bölgelerde insan formunda olmadan dolaşmak. Hop şurada şeye Firing Shrine'e ışınlanıyoruz. Diğer alabileceğimiz aslında biz içeriye alıyor olacağız. Homing Crystal sonrasında da dark hali var. Bunu alıyor olacağız. Oyundaki en iyi büyülerden biri bence. Hasar olarak Dark Bead'e yakın. Oyundaki benim en sevdiğim büyü. En sevdiğim spell hatta. Spelllerden biri. Hem 2 slot istiyor hem 3 kullanım var sadece. O kötü. Şimdi şuradan bir tane anahtar alabiliyorsunuz. Ben almayacağım. Şu an ona çok da ihtiyacımız yok. Bir büyücü olarak ona pek ihtiyaç duymuyoruz. Bir tane aslında kapıyı açmamıza imkan tanıyor.
Bunun gerçek hasarını yine de göremezsiniz. Çünkü 6 tane falan atıyorsunuz. 6-7 tane. Ve bunların her biri bir tanesi sadece hasar verdiğinde diğerlerinin hasarı göremezsiniz. Bosslarda değil ama şeylerde. Genelde böyle normal düşmanlarda. Soul of Manus bu arkadaşı drop edin. Sonra quit game yapın. Cracked Redo'yu drop ettiğimiz gibi aslında Soul of Manus'u da drop edebiliyoruz. Kendisinin bu kadar iyi bir büyü vermesi bir tık garip bence. Şimdi o anahtarı aslında almış olsaydık şeyle şu Asylum Demon aslında ilk başta giderken gitmiş olduğumuz yerde bir tane Knight vardı. Güçlü vardı. Güçlü bir düşman. Onu öldürmüştük. Sonrasında bir tane açılmayan bir kapı var. O kapıyı açabiliyorsunuz. O yüzük de şeye işe yarıyor. Sizin hızlıca aslında şeylerde koşabilmenize imkan tanır. Böyle yavaş sulu yerlerde falan. Sulu, zehirli. Blighttown'da bunlardan biri aslında. Şurada son şeyi kullanalım. Homeward Bone'u. Bu benim en göstermek istediğim büyü. Şimdi nerede? Hop Pursuers. Bu. Sonra bunu alıyorsunuz. Bunu şöyle çakıyorsunuz. Zaten düşman tekte ölüyor. Bu şekilde. Çoğu boss bu şekilde böyle tekte öldürebilirsiniz. Yani Pursuers'a giderse Dark Bead'de atarsanız ölür. Ölmese bile çok yüksek hasar vurur. Thin Crystallization Catalyst'le. Manus Catalyst'i alsaydık bu sefer Pursuers'ı kullanamazdık. Ama Dark Bead'i çok çok daha fazla hasar vururdu. Thin Crystallization hasarının Catalyst'in hasarını geçiyor. Şimdi aslında burada şeye Daughter of Causations'ın burada bir tane boss kesiyor olacağız. Bonfire dinlenmediğim için 10 Estus olmadı. Otomatik 10 Estus olur şimdi şeylerde. O Bonfire'da. O Bonfire'ın özelliği o.
Şurada aslında şey çıkartabiliriz, Homing Crystal Soulmess'i. Onu çıkartıp oraya siz şey koyabilirsiniz. White Dragon Breath koyabilirsiniz. Ondan sonra Soul Spear koyabilirsiniz. Yani istediğinizi siz koyun. Pursuers bir düşmana giderken yavaş yavaş gider. O çok iyi. Direkt gitmez yani. Dark Souls 2 ve 3'teki Affinity büyüsü gibi. Aslında Affinity büyüsü zaten Dark Souls 2 ve 3'teki. Hasar olarak çok çok daha başka ama Affinity şeye göre, Affinity'ye göre. Dark Souls 2'deki Affinity yine güçlü de bu daha güçlü. Bu boss'ta aslında ben Twin Crystallization Catalyst'te vurabileceğimiz hasarı gösteriyor olacağım. Müthiş bir hasar. Yakalım bonfire'ımızı, dinlenelim. Şöyle Moonlit Greatsword'da da yine bu arkadaşları vurabilirsiniz. Kendileri yıldırıma, şeye, fiziksel hasar ve şeye karşı da dirençlilerdir. Ve alev hasarına karşı. Büyü hasarına karşı öyle bir dirençleri yok. Yani düz büyü atsak bayağı vurur. Yani çok yok büyü hasarına karşı dirençleri. Şimdi ben Pursuers kullanmıyorum burada bilerek. Çünkü onları ben boss'a saklamak istiyorum. Pursuers'la Dark Bead'i.
Bu taş adamlar aslında alev hasarına bayağı dirençlerdir. Yıldırım o kadar değiller ama alev hasarı bayağı. Şimdi burada Moonlight Greatsword'u ben çıkartıyorum. Onun yerine burada Tinkersization Catalyst'i koyuyorum. Şimdi Pursuers'ı bu 1'e düşürüyor. Bir tane bundan Pursuers kullanın. Bir tane de normal asadan kullanın. Bunu yapabiliyorsunuz. Bu sadece çünkü 2 katı tüketir. Bu 3 katı da tüketemez. Ve sol elinize bir asa koydunuz. Sol elinizdekiyle kullandığınızda yine şey olmaz. Yine büyü bir tane olarak kalır. Pursuers'ı kullanın. Dark 1'e geçin. 2195. Müthiş hasar. Müthiş hasar. Bu da bir Dark Bead. 2464, 4928. Bam. Gerçekten müthiş bir hasar. Boss'un içinden geçtik. Yani şu an pek bir buff falan da yok. Bufflamadık kendimizi bir özel buff'la falan. Ve vurduğumuz hasar. Buranın boss'unu da yine aynı şekilde içinden geçiyor olacağız. Şuradan Soul ve Brave Warrior alın. Çok da ihtiyacımız yok ama alalım biz onu. 5000 sol, 5000 soldur. Biz yine Tinkersization Catalyst'i geçelim. Kullanın bunu. Bir vuramadım. O hiç yapmadığı bir saldırı. Yapmadı, hiç yapmadığı bir saldırı. Şimdi kendisinin elini kesmeye başarırsınız aslında şey alıyorsunuz. Orange Shattered Ring'i alıyorsunuz. Buna ihtiyacımız var. Ve kendisini normal öldürseniz yine alıyorsunuz Orange Shattered Ring'i. Böyle lavın için istediğiniz kadar yüzersiniz, kalırsınız, yuvarlanırsınız, koşarsınız.
Lavdan hasar almıyoruz. Neredeyse. Ama alıyorsunuz yani. Çok az bir hasar alıyorsunuz. Şimdi boss aslında insan formdayken Solier'i summonlayabiliyorduk. Ben ondan bahsetmedim. Summonlayabiliyorduk. Şimdi ben Solier'in aslında quest'lerini devam ettirmeyi düşünmüyorum. Çok da bizi ilgilendirmiyor bir büyücü. Ama summonlayabiliyorsunuz kendisini bazı yerlerde. O iyi. Şöyle bunları bir tamir edelim biz. Kırılan eşyalarımızı falan. Şimdi Attune Magic. Crystal Soul Spear, Soul Spear. Pursuers, Dark Bead. Şöyle sıralamayı bir değiştirsek sanki daha iyi olur. İlk Pursuers, sonra Dark Bead. Aslında bir sonraki videoda buradan devam ediyor olacağız. Yani şu bir Kindle'ımızı yapalım da. Şimdi biz burada bir sonraki videodan devam ediyor olacağız. Aslında Bed of Chaos, buranın bu son boss'unu kesiyor olacağız. Kendisine ne kadar güçlü olmanız aslında etki etmez pek bu boss'ta. Yumrukla da öldürebilirsiniz. Kendisini fark etmez. Yani güçlü olmamız bir şey değiştirmiyor bu boss. Sadece canı falan önemli. Şimdi bir kindle'ımızı yapalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bonfire'da buluşalım.